EcuFast Gaziantep'ten hayırlı haftalar, günaydınlar. Ee, bugünkü misafirimizin aracı Egea bir dört turbosuz atmosferik. Malumunuz e, turbosuz atmosferik Egea'larda ciddi anlamda olumlu dönüşler alıyoruz. Reklamlarımız e, kullanıcıya ulaşıyor. bir dört doksan beş beygir aracımız yazılımla yüz on beygire ulaşıyor. Torku da yüz otuzdan yüz kırk beş Newton metreye ulaş-, ulaşıyor. Ama yani şimdi aracın torkuyla alakalı kesin bir bilgi yok. Fiat'ın sitesinde yüz otuz görünüyor. Ee, kullanıcılara soruyoruz, yüz yirmi yedi diyen var, yüz otuz beş diyen var. Biz yüz otuz olarak baz alalım. yüz kırk beş Newton metre torka ulaşıyor. Kullanıcısını hayli memnun eden bir araç haline geliyor. Hani çoğu kişi, e, sürekli, e, söylediği gibi işte atmosferik motorlara yazılım olmaz, beş beygirden fazla olmaz. Önemli olan müşterinin memnun kalması. Kalkışlar, ara hızlanmalar, alt devirler, rampadaki ya da yaz mevsimindeki klimalı kullanımlar ciddi anlamda değişiyor. Ee, artan gücü doğru kullanırsak özellikle şehir dışındaki trafikte bir depoyla, tam dolu bir, e, depoyla yetmiş ila yüz kilometre fazla yol alabiliyoruz. Şehir içinde fazla dur kalktan dolayı, sürekli ışıklarda durmaktan dolayı pek fazla, e, yakıt tasarrufu anlamında, e, olumlu geri dönüşümüz, e, olmuyor. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için sağ olsun, ayaklarına sağlık. Hayırlı olsun kendisine. EcuFast Gaziantep beş yüz kırk üç üç yüz elli altı doksan üç elli bir. Hoşça kalın.